Efendim bu Miraç hadisesinde Cenab-ı Hakk'ın Habibi Edibine şöyle bir tecellisi vaki oldu. Habibim şöyle bir bak buyurmuşlar. Allah Resulü de bakıyor. Sağ sol, ön arka neresine baksa her taraf deniz. Bu denizin ortasında eski model arı kovanları vardır. Öyle bir arı kovanı, üzerinde bir fidan dalı, o dalın üzerinde bir serçe kuşu ve serçe kuşunun ağzında bir saman çöpü. Allah Resulü bu güzel manzarayı seyrediyor ama hikmetine akıl erdiremiyor. Habibim, Ya Rabbi, nedir bunun hikmeti? Habibim, o deniz benim rahmet denizimdir diyor. Kafamız ihata etmez Allah'ın rahmeti. Zira ayet-i celilede de öyle. Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim la taknetu min rahmetillah innallâhe yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Sakın nefislerine zulmedenler benim rahmetimden ümit kesmesinler. Hazreti Allah. Onların kafaları benim rahmetimi ihata edemez. Benim rahmetim vasidir. Sebakat rahmeti ala gadabi. Rahmetim gadabımı örtmüştür. La taknetu min rahmetillah. Hudutsuzdur, nihayetsizdir. İnnallâhe yağfiru zunûbe cemî'a. Ben şunları affederim de bunları affetmem. Böyle bir şartım da yok. Şirkin dışında ne günah varsa hepsini siler, süpürür, affeder. Kulumu anadan doğma yaparım, tertemiz kılarım. Bu nedenle Habibi Edibine Cenab-ı Hak rahmetinin genişliğini böyle bir manzara ile müşahede ettiriyor. O ortadaki arı kovanı gibi şey var ya, işte o küre-i arzdır diyor. Dünyadır diyor. Üzerindeki kuş senin ümmetindir. Ümmetlerin o kuşta cem olmuştur. Kuşun ağzındaki saman da ümmet-i Muhammed'in günahlarıdır. Bu denize düşecek olursa benim rahmet denizimi kirletir mi diyor. Bulandırır mı diyor.
Allah'ın rahmeti böylesine vasi. Sade Rabbim rahmete layık kılsın bizi. Alakaderil imkan emrettiği gibi yaşamak nasip etsin. Karınca misali nereye gidiyorsun demişler karıncaya, hacca gidiyor. Ya bu ayakla hacca gidilir mi? Hiç olmazsa yolunda ölürüm demiş. Zaten efendim yaptıklarımızı hepimiz biliyoruz. Kim bilir bir tanesinde kaç tane noksan var. Ama Rabbim yaptıklarımızdan ötürü değil, emrini baş tacı yaptık, yapmaya gayret ettik bilir bilmez. Bu nedenle bizi bağışlayacak. Ayak altı etme. Semina ve asayna demedik, semina ve atana dedik ve yapmaya çaba sarf ettik, gayret gösterdik. Bu nedenle Rabbim inşallah bizim azımızı çoğa, kusurlarımızı tamama yazacak inşallah, geçirecek inşallah. Evet.